Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ilk yeni kanalımdaki ilk videoyu çekeceğim arkadaşlar. Sizlerle bir araba oyunu oynayacağız arkadaşlar. P C'deki bir oyun arkadaşlar. Hemen şimdi oynamaya geçelim. Ben bu oyunu da seviyorum yani. Çok iyi bir şey. Oyun yani. Gidelim hemen. Çok sevdiğim bir oyundur. Buradaymış. Yok ya, tam buradayız. Daha sıfır maç yapmışız. Şunu da basalım. Evet arkadaşlar, şimdi başlamaya hazırız. Daha yeni yükledim arkadaşlar. Video çekeceğim diye. İyi miyim, kötü müyüm? Onu siz karar verin. Hemen şimdi başlayacağız arkadaşlar. Beni desteklemeyi ve beğenip like atmayı unutmayın. Bir de kanalıma abone olursanız çok severim. İleriki videolarda da TikTok hesabımı size göstereceğim arkadaşlar. TikTok hesabımı da takip ederseniz sevinirim. Hemen başlayalım. Bekleyelim. Evet arkadaşlar, açıldı. Hemen oynamaya başlayacağız. İyi miyim kötü müyüm siz karar verin arkadaşlar. Hemen oynuyoruz. Arkadaşlar burada daha yeni yüklediğim için bir şeyler gösteriyorlar. İkinciyiz arkadaşlar şu an. Üçüncü olduk. Beşinci olduk. Altıncı olduk. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Bu oyunda birinci olmamız istiyorum. Ve birinci olduk zaten. Şu an birinciyiz. Ve biz bitirdik arkadaşlar. Hemen bir maç daha yapacağız arkadaşlar. Beni desteklemek isterseniz isterseniz sizi çok severim arkadaşlar. Bana bir destek olup kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Hemen arkadaşlar aldık zaten.
Başlayacağız şimdi arkadaşlar. İleri. Bunu aldık. Daha almamış mıyız? Evet arkadaşlar, yine bu arabayla devam edeceğiz herhalde. Aynen. Hadi bakalım. Dediğim gibi arkadaşlar, ilk videom, destek atıp kanalıma abone olmayı isterseniz olabilirseniz. Artık biliyorsunuz zaten abonelikler de parayla oluyor. Ama benimki şimdi henüz değil. Takip edip like atıp beğenmeyi unutursanız ve yorum yaparsanız hangi oyunu oynamamı istediğinizi hemen oyunda oynarım arkadaşlar. Sıkıntı yok. Her, her istediğiniz oyunu oynarım. Öyle çok sık atamayacağım video. Biliyorsunuz okul var. Okul olduğu için biraz sıkıntılı gerçekten. Sınavları falan çalışıyoruz. Bu ne diyor ya? Hemen başlıyoruz. Bunda da birinci olmak istiyorum. Oradaki arabayı parçaladık. Şimdi sıra geldi buna. Arkadaşlar burada kaybedeceğiz herhalde. Evet arkadaşlar, sonuncu olduk ama moralimizi bozmuyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi like atıp kanalıma abone olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda hangi oyun oynayacağıma siz karar verin arkadaşlar.